Ama kardeşim böyle çok sıkılacak annem, o yapmayacak mı?
Yapmasın.
Anneciğim vurma öyle kardeşine Efe. Kardeşler Allah Efe.
Allah kaçın.
<laughs> Kaç Efe, kaç kaç kaç. <laughs> Niye öyle yapıyorsun? Seni numaracı abiyi mi kandırdın? Abisi vurma kardeşine.
Hadi başlayalım.
Emir sen şimdi akıllı akıllı dur. Çizgi filmini izle. Aa bak Emir için kukuli. Efe kukuli çıkmış.
Evet.
Oley çok güzel. Emir çok seviyor bu kukuliyi. Biz de abiyle boyamızı yapacağız, tamam mı Emir?
Emir de
Sana bir iki oyuncak da vereyim, bekle.
bu topu da aşağı yapışır vallahi.
Anneciğim bak sen yapışıyordun ama gördün mü?
<laughs>
Şimdi ben ona oyuncak da vereceğim. Emir'e aa bak bir şunu verelim. Bunu çok seviyor Emir. Ay çıkaramıyorum.
Ben çıkartırım.
Aa çıkmıyor. Efe. Allah abi düştü. Ver abisi, ver Emir'e. Ama onun altını önce ıslatmamız lazım. Dur bekle. Ben ıslattım. Bak şimdi yapıştı. Bak bu da çıkmıyor.
Bakayım. Çıkmıyor, tamam.
Çıkmıyor tamam. Emir onunla oynasın.
Biz de dönelim oyunumuza.
Bizim oyunumuz ne?
Ne?
Eğlenceli bir oyun yapacağız. Biz şimdi fıstıkları yedik yedik, kabuklarını atmak istemedik. Neden anneciğim atmadık?
Çünkü geri dönüşüm.
Geri dönüşüm uygulayacağız evet. Şimdi boya seçeceğiz önce. Hangi renkleri seçeceğim?
Ben sarı, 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 sarı.
Sen sarıyla mı yapacaksın? Ben kırmızıyı...
Kırmızı.
Aa, ben de kırmızı kullanacağım ama. Ben de kırmızı kullanacağım.
Sende zaten kırmızı var, bende sarı var.
Yeşil de kullanacağım. Bir de mavi de kullanacağım.
Ben beyaz.
Ben rengarenk yapacağım.
Ama
Arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Kaplumbağa. Kaplumbağa çizeceğiz buraya.
ya bu ne? O ne?
İki farklı kaplumbağa. Anneciğim onlar sarı siyah. Bunlar yeşil, kırmızı, mavi.
Ben de alacaktım yeşili.
Tamam hep beraber kullanırız.
Sen beyazı al. Tamam.
Tamam hep beraber kullanırız. Suyumuzu da buraya koyalım. Getir.
Ben de şöyle bakayım.
Ver bakalım suyu. Suyla şu an daha işimiz yok.
Biraz oluyor.
Emir bağırıyor. Bir de sulu boyayı da kullanabiliriz. Ben sulu boya da getirdim. Sulu boyayı kullanırız. Tamam mı? İstediğimizi böyle kullanabiliriz. Şimdi başlayalım.
Hadi hadi.
Önce resimleri çizelim. Benim kaplumbağam bitti. Şimdi sıra Efe'de. Bakalım Efe neler çizecek. Kafayı da çizdi. Aa, çok yaramaz oldu bu çocuk ya. Gerçekten çok yaramaz oldu. Anneciğim vurulmaz kardeşe.
İş bitti.
Hayır kardeşe vurulmaz Efe. Hadi işini yap. Evet. Kuyruğu nerede? Kuyruğu var bak benimkinin. Bitir ve başlayalım. Tamam. Şimdi sıra neydi? Uhumuzu sürmede. Al bakalım uhunu.
Bu benim.
Ben de aldım. Açalım. Şimdi bu uhuları ne yapacağız biliyor musun?
Şimdi yapışkan gücü.
<laughs> Efe. Şimdi uhuyu böyle süreceksin birazcık. Tamam mı?
Her yerine mi?
Hayır, her yerine. Hatta her yerine de sürebilirsin. Kurumaz. Sür her yerine. Ben de sürüyorum. Sen de sür. Bitti mi?
Bitti.
Benimki de bitti. Koyalım uhularımızı. Ama kapağını ne yapıyoruz?
Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Yoksa ne olur?
Kurur ve de ölür.
Kuru.
Böyle.
Anneciğim uhu ölmez. Kurur ve bir daha kullanamayız.
Ya ben kötü Piu.
Şimdi sıra fıstıklarda. Yapıştır. Evet bak. Böyle yapıştıracağım bunu ama düzgün düzgün yapıştır, tamam mı? Ben de yapıştırmaya başlıyorum.
Piu. Piu. Piu.
Şöyle fıstıklarımızı yapıştıralım.
Seninki daha hızlı oluyor.
Bitti ya. Aferin annem, ilerlemişsin. Bakalım. Bak benimki de.
Seninki daha çok var.
Ben de. Anneciğim bak fıstıkların hepsi olmaz. Böyle düz olana bakacağım. Bak bazıları düz durmuyor, tamam mı?
Bazıları da buraya yapışmıyor.
Evet çünkü onlar düz değil. Bak mesela. Bak Efe bak bunu koydum. Bak bu düz ama sana bir tane göstereyim bak. Bak şuna bak, sallanıyor. Bu olmaz. Bunu kullanamazsın o yüzden. Benimki bitti. Sen ne yaptın? Seninki. Sen bu böyle mi yapmak istedin?
Evet. Şuraya da bir tane koyacağım. Ama koymak istemiyorum.
Tamam o zaman boyaya başlayalım hadi.
Ben bu.
Tamam sen sulu boyanı al. Ben de buradaki boyalarla boyayacağım. Emin misin sulu boyayla yapma konusunda? Tamam. Ben de açıyorum kendiminkileri. Ben renkleri açtım. Şimdi ben de boyayacağım. Sen ne yapıyorsun? Buraları da boya, tamam mı? Ben de boyayayım. Bakalım ben yeşil boyayacağım.
<laughs> Anne.
Bak şimdi benimkine görünce ben de istiyorum değil mi?
Ben de fırça istiyorum.
Fırçayla alakası yok annem. Boyayla alakası var.
Sen
Şimdi
Aa, benim şeye bak ya, limon suyu gibi oldu.
bakalım. Tamam. Çok eğlenceli oluyor ya.
Sen tek renkli yapıyorsun.
Baksana. Evet tek renk yapacağım ben.
Ben renkli.
Bakarım belki ben de renkli biraz daha boyayalım. Bakalım diğer renge geçince de.
Anne, benim suyuma bak.
Evet çok güzel oluyor. Hadi devam edelim bakalım. Ne anneciğim?
Beyaz. Beyaz.
Ya Efe benimkiler zaten parmak boyası ya.
Hı.
Ben parmakla boyayacağım. Şurada dursun.
Hadi en kötü fikir buydu zaten.
Neden?
Çok güzel fikirmiş gerçekten. Çok beğen. Ana.
Ya ben de şimdi boyayacağım bakalım. Ha, çok güzel oldu. Ya süper oluyor Efe. Baksana daha çabuk boyayabiliyorum. Aa Efe burnunda. Aa dur bir dakika gel gel bu elimle dokunacağım gel.
Anne.
Hayır hayır gel bu elimle dokunacağım. Gel gel burnundaki ne? <laughs> Gel gel bir dakika gel. Gel gel bir şey göstereceğim burnu. <laughs> Sinirlendi Efe. Efe'yi de ben şu anda kaplumbağa yapıyorum. <laughs> Devam edeyim ben boyamaya. Efe bakayım.
Ha geleceğim şimdi.
Gel buraya Efe. Gel buraya. <laughs> Hadi devam et hadi. Şuraları da boyadık mı? Benim kaplumbağanın kabuğu tamam.
Benimki değil.
Dalgalı dalgalı oldu. Şimdi ayaklarını boyayayım.
Benim suya bir baksana. Ya da bir burnuma bak daha iyi.
Çok komik oldum be. Ben şimdi...
Şimdi ben de seni bu yüzden göreceğim güldü.
<laughs> Şimdi bakalım ayaklarını da kırmızıya boyayalım. Bakalım.
Senden intikamımı alacağım.
Ayaklarını da kırmızıya boyuyorum.
Tabii boyamıyor bir tanesi.
Ayaklarını da boyadık. Biraz daha. Hani.
İstersen gel benim ayağımı boya.
Aa Efe. Efe bak bak sana ne diyeceğim. Şuraya bir baksana oraya. Gel gel. Gel ya gel. Aa televizyonda ne çıkmış? <laughs> Efe yüzüne bakayım, yanağına ne oldu? <laughs> Çok komik oldun ya. <laughs> Son kafası kaldı. Sence kafasını ne renge boyayayım? Maviye boy.
Sarı.
Sarı mı? Tamam. Sarıya boyayalım.
Tabii benimki bitmiyor. Bitmeyen boya mı olur?
Son kafasını da sarıya boyuyorum ben. Tada! <laughs> Ta.
Hangi renk oldu?
Sarı oldu.
Yok be.
Hadi sen de bitir bakalım. Seninki de bitsin. Benimki bitti.
Benimki ne ara bitiyor kardeşim? Neden bitiyor?
Efe acaba ben kaplumbağa yerine seni mi boyasam ya? Biraz eğlenceli olur ha.
Hayır ya.
<laughs> Şuraya da bir parmak izimi çıkaracağım bak şimdi. Ay.
Ben de parmakla boyayacağım.
Yeşil. Ondan sonra kırmızı.
Ben de bununla boyayacağım.
Sonra mavi.
Böyle olmuyor.
Aa, maviye boyamayacaktım. Sarıydı o. Bak. Efe bak. Bu ne be? Çok çirkin oldu.
Benimki hemen kalktı.
Efe seninki sanırım birazcık kötü oldu.
Ay!
Allah! <laughs> Dikkat et, dökülüyor suyumuz. Neyse Efe ya, benimki oldu. Baksana annem. Tada! Aa! Efe boya adama dönüştün.
Ben gidiyorum.
Gel buraya <laughs> Efe. <laughs>